Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri yöresinden güzel bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Özellikle böyle kış akşamlarında canınız tatlı istediğinde mutfağınıza geçip beş dakikada yapabileceğiniz kolay, pratik bir tatlı tarifi paylaşmak istiyorum. Bu tatlımız için malzemelerimiz bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı pekmez, üç buçuk çay bardağı su, üzeri içinde bir yemek kaşığı tereyağı ve cevizimiz var. Evet, tenceremize malzemelerimizi alıyoruz. bir çay bardağı nişasta, bir çay bardağı pekmezimiz var. Bunları önce tenceremiz soğukken alıyoruz. E, topaklanmaması için önce bir karıştıracağız. Daha sonra suyunu ilave edip altını yakacağız. Nişastamızı tamamen pekmezin içerisinde çözdürdük. Şimdi içerisine üç buçuk çay bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. E, pekmezi koyduğumuz bardakla suyu da koyalım ki içerisinde kalan pekmezlerimizi de kullanmış olalım. Ben şu anda suyun üç bardağını ilave ettim içerisine. E, yarım çay bardağı suyu da daha sonra içerisine kontrollü bir şekilde koyacağım. Şimdi ocağımın altını yakıyorum ve pişirmeye geçiyorum. Evet, dolazımız bir taraftan pişerken bir taraftan da tereyağı ve cevizimizi de ocağımızın bir diğer gözüne alıyoruz ki çünkü e, dolaz sıcak yenen bir tatlı. E, ocaktan indirir indirmez hemen e, servis yapacağız. Ve bunun için bir taraftan da yağımız, cevizimiz hazır olması gerekiyor. Ve şimdi bunu hiçbir şekilde durmadan karıştıracağız. İsteğe bağlı içerisine şeker de ilave edebilirsiniz. Evet, tatlımız yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Ee, ben üzerine ayrıyeten su ilave etmedim. üç çay bardağı su yeterli geldi. Siz de tatlınızı bu kıvama göre, bu ölçülere göre yapabilirsiniz. Ee, bazen hani bardakta nişasta ölçüsü şaşabilir. Tabii bu durumda eğer e, tatlınız katı olursa yine üzerine çok az böyle yarım çay bardağı suyla açabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel bir rengi ve kıvamı oldu. Ee, bu kadar yeterli. Artık tatlımı ocaktan alıyorum. Evet, tatlımızın şöyle bir orta kısmını açtık. Şimdi üzerine kavurmuş olduğumuz cevizle tereyağından bolcana döküyoruz. Evet, tatlımız hazır. Ee, umarım sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Ee, yaptığınız zaman videomun altına lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ee, şimdiden herkese afiyet olsun. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.